Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. 400 metrekare arsa içerisinde 2 adet bitişik nizam villadan bir tanesini tanıtacağız. Çünkü bir tanesi satıldı. Son bir adet. 4 oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan gerçekten harika bir villa değerli arkadaşlar. Tabii köşe başı parsel olduğu için tamamen bağımsız tadında, mustakil tadında bir ev. Gördüğünüz üzere ön tarafta bir güzel yüzme havuzumuz var. Giriş kısmımız bu şekilde. Bahçe alanımız, toprak alanımız bu kadar. Tabii hemen yan tarafta da zaten arabayı park ettik değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz ama harika bir deniz manzarası var. Sinan kardeşim drone görüntülerini videonun içerisine yerleştirecek. Oradan da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, 4+1 demiştik ancak 3 odası üst katlarda, bir odası bodrum katında. Bodrum katındaki kendine özel banyosu ve gardıropları mevcuttur. Biz şimdi öncelikle salona gireceğiz. Salondan bodrum katına ineceğiz. Sonra evimizi beraber gezeceğiz. Burada da havuzdan çıkarken bu düş yeri falan düşünülmüş. Yan tarafından komşuyla aramız tamamen izole edilmiş. Harika da bir giriş kapımız var değerli dostlar. Şimdi çelik kapının önündeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar koridor alanımız mevcut. Gördüğünüz üzere tavanlarda da amber renginde led ışıklar var. Sinan kardeşimi de içeri alacağım. Çünkü kapıyı kapattığımızda vestiyer alanı olmak zorunda değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada güzel bir vestiyer alanımız var. Hemen karşı tarafta da bir banyo, tuvalet alanımız mevcut değerli dostlar. Salon açık mutfağa geçmeden şöyle söyleyeceğim. Çünkü bodrum katında odamız var. Kendine özel daha geniş bir bahçe alanımız var. Bodrum katındaki odamızı gösterelim. Sonra salon ve mutfağı, ondan sonra üstteki odalarımızı hep beraber göreceğiz değerli arkadaşlar. Yazın burası birebir değerli arkadaşlar. Serin oluyor çünkü. Böyle merdivenden indiniz. Banyo tuvaletimiz mevcut gördüğünüz üzere. Burada banyo tuvaletimiz var. Antrasit renk görünümde güzel seramikler döşemiş. Yatak odamız oldukça büyük. Klima altyapısı tamamen hazırlanmış. Burada da gardırop yapılmış. Zaten bu odanın içerisinden de dışarıya çıktığımız zaman üç tarafımız açık. Bahçe alanı var. Bahçeyi dolaşmayacağım çünkü zaman alıyor. Sinan kardeşim drone görüntülerinde sizlere izahiyatını yapacak. Şimdi birinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Kaliteli malzemeler yapılmış. Bakımsız biraz. Çünkü inşaat süreci yaklaşık 2-3 aydır bitmiş. Dolayısıyla temizliği falan yapılmamış. Onlar ufak şeyler yapılacak. Tekrar koridor kısmına geldik değerli arkadaşlar. Şimdi salon mutfak kısmımıza geçeceğiz. Oldukça kullanışlı bir salona sahibiz. Tavanlarda antrasit rengi ve amber rengi led ışıklarımız var. Salondan havuz başına geçiş için sürgülü kapımız var. Klima tesisatları duvarın içerisinde, altyapısı bitmiş, deniz manzaralı. Denize sadece ve sadece 200 metre değerli arkadaşlar. 200 metre. Bu arada çok konuşmadan hemen fiyatını da belirteyim. Bu güzel yerimizin fiyatı 14 milyon Türk lirası. Zaten Sinan kardeşim bulunduğum yere gelirse salondan da denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Sedefkoy plajı değerli arkadaşlar. Konumda veriyorum. Sedefkoy plajındayız.
Gördüğünüz üzere burada güzel bir mutfak alanımız var. Tabi oldukça güzel granit tezgahımız mevcut. Alın kısımları da granit kullanmış. Tabi burada da yine granit evye, bulaşık makinesi, set üstü ocak, dablumbaz, fırın, mikrodalga, çift kapaklı buzdolapları içinde alan düşünülmüş. Salon mutfak kısmımız bu şekilde. Bodrum katındaki odamızı tanıtmıştık değerli dostlar. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıya doğru çıkarken kare korkuluklarımız mevcut. Geniş basamaklar değerli dostlar. Burada basamaklardan çıkarken hiçbir şekilde yorulmuyorsunuz. Ama üstteki odalar gerçekten çok geniş, çok büyük. Değerli dostlar, üst kata çıktığımızda güzel bir antremiz var. Hemen karşıdaki yatak odasına geçeceğiz. Yerlerimiz laminant parke değerli dostlar. Tabi bu odamızda ebeveyn banyolu. Yaklaşık 18 metrekare genişliğinde antresit renginde süpürgelikler yapılmış. Odanın içerisinde de Sinan kardeşim buradan da size kadrajı alabiliyorsa deniz manzarası mükemmel bir şekilde gözüküyor. Burası açık deniz değil, plaj değerli arkadaşlar. Oldukça güzel bir plaj, yani tercih edilen bir plaj. Tabi orada Fransız balkon, burada Fransız balkonumuz var. Burada da normal balkona çıkışımız var. Aynı zamanda ebeveyn banyolu demiştim. Sinan kardeşim banyoyu da yüzeysel olarak göstersin sizlere. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize 200 metre mesafedeyiz. Toplamında 400 metrekare arsa içerisinde 2 adet villadan oluşuyor. Bitişik nizam değerli dostlar. Tabi teras katında da manzarası daha da güzel olacak. Hemen 3. yatak odasının içerisine geliyoruz. Zaten girer girmez manzarayı görebiliyorsunuz değerli dostlar. Özellikle manzaraya bayılıyorum. Manzarayı seviyorum. Ben evimin içerisinde manzara görmek istiyorum. O her odamda deniz manzarasını görmek istiyorum derseniz aradığınız bir villa Aydın Didim Mavişehir'de. Tavanlarda yine amber rengi led ışıklarımız var. Burayı da tanıttıktan sonra genel banyomuz var değerli arkadaşlar bu katta. Ebeveyn banyoyu tanıtmıştık. Şimdi genel banyonun içerisinde de böyle Sinan kardeşim şöyle bir göstersin sizlere. Çamaşır makinesini de hemen kabin içerisine almış. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz şeffaf temper cam. Her banyoda penceremiz söz konusu değerli arkadaşlar. Burayı da gördükten sonra harika bir terasımız var. Harika bir manzaramız var. Teras kısmına çıkıyoruz. Çünkü terasta şöyle söyleyeyim. <coughs> İkinci genel banyomuz ve dördüncü yatak odamız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi terasa çıktık. Odanın içerisine girmeden direkt terası kapısı mevcut. Terasa çıkabiliyorsunuz. Çünkü odada yatan biri olur. Rahatsız etmeden direkt terasa çıkışımız var. Ama Sinan kardeşim ikinci genel banyoyu da sizlere göstersin. Sonra dördüncü odamızı sizlere izah edeceğiz. Tabii Sinan kameradan orayı gösterirse ben de hemen şuradaki panjurumuzu açmak istiyorum değerli arkadaşlar. Çünkü manzara burada gerçekten güzel. Otomatik panjurumuz mevcut. Bazı villalara gidiyoruz, sabit tutmak zorunda kalıyoruz. Burada kumandalı güzel bir düğmeye bastığın zaman otomatikman panjur açılıyor. Havadar bir yerde, kesinlikle basık bir alan değil. Manzara Doğa çok iyi. Yatak başları bu şekilde. Odanın içerisinden de terasa çıkışımız söz konusu. Değerli arkadaşlar, oldukça güzel. Ben şu anda denizdeki dalgaları da görebiliyorum. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Fiyatını söylemiştim. 14 milyona bu harika villaya sahip olabilirsiniz. Şimdi teras kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Teras kısmına çıktığımızda oldukça geniş, oldukça ferah bir terasa sahibiz gördüğünüz üzere. Gayet kullanışlı bir teras. Tabi isterseniz buranın üstünü kapatırsınız. Burayı kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Harika bir manzaraya karşı mutfak tezgah yerini hazırlamış. Karşıdaki kapıda kiler olarak, depo olarak kullanabilirsiniz. Oldukça geniş, oldukça ferah. Sinan kardeşimden ricam tekrar kamerayı çevirsin denize doğru. Denize sadece ve sadece 200 metre mesafedeyiz. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Kaliteli bir yapı, güzel bir yapı. Benim denize yakın bir evim olsun, odalarda denizi seyredeyim derseniz aradığınız nokta değerli arkadaşlar. Fiyatları benden daha iyi biliyorsunuz. Son zamanlarda fiyatlar bu. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz insanlara hizmet ediyoruz. Didim'i sizin evinize taşıyoruz. İnsanlar mallarına ne istiyorsa biz gerçek real fiyatı sizlere sunuyoruz değerli arkadaşlar. Amacımız size mal satmak değil, amacımız sizi Didim'le ilgili bilgi sahibi yapmaktır. Tabii bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeydik değerli arkadaşlar. 400 metrekare arsa içerisinde 2 adet bağımsız bölüm, 2 adet villadan oluşan bir tanesini tanıttık. 2 taneydi. Biri satıldı, biri kaldı. Fiyatını da söyledik. 4 oda, 1 salon, açık mutfak, havuzlu, bahçeli güzel bir ev. Fiyatımız 14 milyon Türk lirası. Pazarlığa açıktır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.